Bütün bunları sen yapmadın değil mi?
Tanrım, gerçekten saf mısın abla sen? Yoksa oyunculuk yeteneklerini mi sergiliyorsun? Tabii ki her şeyin arkasında ben varım abla. Sence Alişa birdenbire mi ortaya çıktı? O kocanın tek kızı, öyle değil mi? O senin de sorumluluğunda abla, unutma. İşleri kendi başına halletmeyi sevmiyor muydun? Herkesin seni övmesini istersin oysa, öyle değil mi? Bu yüzden Angat'ı kurtarmama izin vermedin. Ve onu kurtarma sorumluluğunu da yerine getiremedin sen. Alişa'ya bakarak bunu telafi etmen gerekecek ama. Hindistan'ın en genç kayınvalidesi olabilirsin. Peki bir anne olarak sorumluluklarını nasıl yerine getireceksin abla? İntikam almaya ihtiyacım yok. Alişa benim yerime yapar. Aileni yok edecek. Bu inanılmaz değil mi? Kocan Akşat Cindal'ın biricik kızı. Ve o onun kendi etinden ve kanından biri. Onu yanlışları için cezalandıracak. Kimse Tanrı'nın planlarını tahmin edemez. <laughs>
Sen bunu nasıl yapabildin? Nasıl yaptın bana?
Davranışlarımı değiştirdim mi sandın sen? Ben senin keyfine göre açıp kapatabileceğim bir anahtar değilim. Senin en kötü kabusunum abla. Biri benim düşmanım olduğunda o kişi hayatının geri kalanında acı çeker. Ve lütfen benim için endişelenmeyi bırak artık. Beni rahat bıraksan iyi olur. Sen Alişa için endişelen. Alişa gibi inatçı bir çocukla nasıl başa çıkacaksın acaba? Sence Alişa birdenbire mi ortaya çıktı?
Alişa Antara Cindal. Ben Akşat Cindal ve ilk eşi Antara Cindal'ın tek kızıyım.
Alişa gibi inatçı bir çocukla nasıl başa çıkacaksın acaba?
Bu aileyi yok etmeye kararlıyım.
Artık intikam almaya ihtiyacım yok. Alişa benim yerime yapar. Aileni yok edecek.
Burası senin odan. Revati'den burayı senin için hazırlamasını istedim. Burada gerçekten çok rahat edersin.
Şimdi beğendim.
Güzel. Çünkü benim mutluluğum sana bağlı.
Vay canına.
İnanılmaz. Sonunda. Yakışıklı kocası ve güzellik kraliçesi geldi. Güzelliğinle gurur duymuyor musun? Bundan faydalanıp bu genç adamla evlendin ama kız kardeşin Guddan'ın yaşlı bir adamla evlenmesine nasıl izin verdin? Sen aşağılık bir kardeşsin.
Sarasvati haklıydı. İyi bir muhakeme yeteneği var. Ama ilginç olan şu ki ortak bir düşmanımız var. Haksız mıyım Alişa? Ne düşünüyorsun? Ablamdan intikam alana kadar arkadaş olalım. Ondan sonra kendi yolumuza bakarız. Hadi bunu isteyeceğinden çok eminim.
Ben tek başımayım. Arkadaşça davranma. Ben hayatım boyunca yalnızdım. Ve yalnız olmaya da devam edeceğim. Ne bir iyilik istedim ne de bir arkadaş. Birine yerini gösterdiğim an onun için gerçekten endişelenirim. Ve o şefle kendi kendime başa çıkabilirim.
İşte ben de bunu kastetmiştim. Ablam ve Akşat abiyi tek başına yok edebilirsin. Sabrın büyük ödüller getirdiği söylenir. Bugünse bu kanıtlandı. Neyse, yardımıma ihtiyacın olursa çekinmeden söyle.
Evet. Yardımıma ihtiyacın olursa istemekten çekinme. Bu arada ben Parv. Antara ve ben iyi arkadaştık. Seni gördüğüme sevindim. Sanki Antara'yı kanlı canlı görüyormuşum gibi hissediyorum. Annene çok benziyorsun.
Bana babamdan da birkaç şey miras kaldı.
Öyle mi?
Merak etme, onun izlerini bende de göreceksin. A, tamam, yeter artık. Yarın devam ederiz. Size kapıyı göstermeme gerek olduğunu sanmıyorum.
Gidelim Revati.
Hadi.
Bekle ve gör Guddan. Alisha hayatını cehenneme çevirecek. İzlemesi eğlenceli olacak. Bakalım hatalar kraliçesi Guddan, küstah Alisha ile başa çıkabilecek mi? Hepimiz bunu zevkle izleyeceğiz.
Sen de. Çık dışarı.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.